Mikser TV'den herkese merhaba. Oyuncu Melisa Aslı Pamuk'un teyzesi ve anneannesi ikamet ettikleri binada mahsur kaldılar. Oyuncu Melisa Aslı Pamuk'un Hatay'da yaşayan anneannesi ve teyzesi, ikamet ettikleri binada mahsur kaldılar. Melisa Aslı Pamuk, sosyal medya hesabından anneannesi ve teyzesinin konum bilgilerini paylaşarak yardım talebinde bulundu. Kahramanmaraş sabah saat 4.17'de meydana gelen 7.4 büyüklüğündeki deprem 10 ilde hissedildi. 1498 vatandaşımız vefat etti, 8533 vatandaşımız yaralandı. Deprem bölgelerinde arama kurtarma çalışmaları devam ediyor. Oyuncu Melisa Aslı Pamuk, Hatay'da yaşayan teyze ve anneannesinin depremde mahsur kaldıklarını söyleyerek yardım çağrısında bulundu. Twitter hesabından yaptığı paylaşımda, ailesinin deprem sonrası binada mahsur kaldıklarını söyleyen Melisa Aslı Pamuk, "Anneannem yürüyemiyor, hasta. Teyzem ile birlikte binada mahsur kaldılar. Apartman ne durumda bilmiyoruz, bölgede yardımcı olabilecekler var mı, diyerek adres bilgilerini paylaştı.